Herkese selam. Ben Orhan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ekiple birlikte Minecraft'ın 4. bölümüyle birlikte sizlerleyim. Önceki bölüm bir kesit gibiydi. <clears throat> Bir müziğin sanki kesitiymiş gibi. Yani daha tamamlanmamış hali. İşte onu çekerken bir an bayılmışım. Videoda durmuş yer kalmadığı için. Bakalım başka elmas inşallah yoktur. Yani arkadaşlar buradan çıkamıyorum. Aha. Aa, elmas yine. Arkadaşlar yine elmas şurada da var. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Arkadaşlar baksanıza. Bir sürü elmas çıkıyor. Maden üstüne maden.
Oh! Ancient City! Ya da Warden yeri, Warden. Arkadaşlar şansa bakın. Warden yeri bulduk. Şurada da elmas var, şurada da var, orada da. Çağrıcı orada. Dediğim gibi bunlar arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir görevdeyiz. Aha. İyi ki burada falan çağrıcı yoktu. Neden iyi ki diyorum arkadaşlar? Çünkü eğer olsaydı şu an 2-3 tane falan Warden çıkmıştı. Bu arada ekibe alma devam ediyor, haberiniz olsun. Ekibe sadece yani bilgisayarı olanlar katılabilir. Telefonu olanlar için de bunu söyleyebilirim ama iyi. Telefonu güzel olacak ama. İyi marka olacak. Kalite yani. Parayla bulmuyoruz yani işi.
Oha, şurada da şurada da var. Eyvah ya, eyvahlar olsun. Arkadaşlar devamı da Ancient City olsa yani çok ayıp olur. <clears throat> Neden redstone topluyorum? Çünkü redstone toplamamın sebebi de şu. Arkadaşlar Warden'la savaşayım mı? Ya değer mi? Burada tamam, daha fazla elmas yok. Bunu arkadaşlar yazarsanız sevinirim. Warden'la savaşa gireyim mi? Arkadaşlar benim yemezdi ya. Bakın arkadaşlar set de tamamlanıyor ya. Arkadaşlar baksanıza. <clears throat> Setim direkt tamamlandı. Şunu kırabilir miyim? Aa, kırdım.
Tamamdır arkadaşlar. Buradaki işimiz bitti. Burayı bir kaydedeyim. Bir dakika arkadaşlar. Siz yorulmayın diye ben video atayım da size. Siz mutlu olun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son hatırlarsanız burada kalmıştık. En son buradaydık hatırlarsanız. Tabi sanırsam aradan biraz zaman geçti. Buradan arkadaşlar istediğimiz zaman setimizi şey yapabiliriz. SS alayım. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım taba. Tab kısmına. Allah Allah, sete kırmaya çalışıyor. Aa bakın arkadaşlar, sonsuza kadar.
Aha. Arkadaşlar yine elmas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasar da almıyorum. Bakalım. Eğer etrafta elmas yoksa şey yaparız. Yine. Başka bir tane daha yer mi? Ama küçük bura. Mesela şurada var bakın. Aa, varmış burada da. Evet. Yine. Buranın da sesini alalım da.
Arkadaşlar bu arada hala şeyler devam ediyor. Kulüp alımları, ekip yani ekip arkadaşı almaları tamamlıyoruz. Şuradan shader da açayım. Bakın. Etraf niye karardı ya bu kadar? Açıktı her yer. Evet arkadaşlar geldim. Yüzümü yıkadım da. Aa lan! Trial Chambers değil mi lan? Evet arkadaşlar bu Trial Chambers. 1.21 kaçta gelmişti bilmiyorum da. Trial Chambers Eyvah eyvah. Arkadaşlar bu Trial Chambers'a ne olmuş? Trial Chambers'a bir şey olmuş. Neyse kaçalım. Buranın SS'ini alak da.
Arkadaşlar ben durdurayım bir ve geleyim, ondan sonra tekrar şey yaparız. Geldim arkadaşlar. Kendimi öldürdüm. Baksanıza elmas sayısına ya. Hatta bakın. Aa, silmişim ya. Yani arkadaşlar ne derler? Ben de bilmiyorum da neyse. Ne demişler? Gökte ne var? Ben söylemeyeyim, çok ayıp olur. İlk önce arkadaşlar bizim piston yapmamız lazım. Sanırsam öyle. Evet bakın. Piston ama yapışkan piston lazım. Ben bir dakika arkadaşlar bir şeye bakayım tarifine. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En son bir yere kadar gelmiştim. Amacımız Netherite aramak. Yani şuraya doğru bir kazalım. İnşallah lav çıkmaz da. Ta 19'a kadar inmemiz lazım. Hatta 15'e kadar inelim. O lav. Lav çıktı. Ne oluyor? Arkadaşlar ben bir shader'ı kapatayım. Ve bir kişi daha ekibe katılmak istediğini söyledi. Merak etmeyin. Alacağım. Alacağım sizi ya. Sadece bekleyin ya. Alacağım. Hı. İlk olarak arkadaşlar şöyle başlayalım.
Yok. Aa doğru. Altın elma içmiştim, yemiştim de arkadaşlar o yüzden onun etkisi. Evet, yine yok. Var mı? Yine yok. Arkadaşlar ya bu ne? Şuradan kanala abone olup like atın ya. Ve süper teşekkür atmayı da unutmayın. Hadi. Arkadaşlar harbi hiç netherite çıkmıyor. Tamam hadi. Bu sefer çık. Yine yok. Çıktı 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 çıktı. Arkadaşlar çıktı. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadaşlar çıkarttık ya sonunda antik kalıntı. Çıktı. Kaçıncı patlatışımda olmuştu? Aa 3 tane. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi, 3 tane çıktı. Bu arada ben video dışı da gidip Bastion falan aradım. Ve Netherite yükseltmesini çıkarttım arkadaşlar ya. Yani çıkarttım yükseltmeyi. Şimdi şöyle yapalım. Var mı? Yine yok. Allah kahretsin. Hadi. O sakin hocam. Ah. Yanma. Aa, etkiler gitti. Tamam. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok.
Oo, harbiden biz bayağı derinde çalışıyormuşuz ya. Birazcık çıkalım. Arkadaşlar tek bir tane mobil alacağım. Aa. Ekibe tek bir tane mobil gelecek. Başka ki mobil yok. Yani ya tek mi ya? Yapma böyle. Ya çok ayıp oluyor ama yani Minecraft. Var mı? Yine yok. A çıktı. Bir tane daha çıktı. Güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Hop. Lav çıkma. Oha. Oh. Lav çıkma dedim çıktı ya arkadaşlar. Şimdi nasıl geri döneceğiz ki? Yani arkadaşlar şu durumdan sonra ben iflas bile etmeyi tercih ederim. Oha! Baksanıza arkadaşlar. Ya ama kardeş, ama kardeş yapma ya. Şimdi nereden çıktık biz? Ah. Buldum. Arkadaşlar bu arada güzel bir beğeni atarsınız ya bu videoya. Aa, sonra da geliyormuş. Neyse. Ekibi arkadaşlar tek bir tane mobil alıyorum. Başka yok ya mobil öyle. Sürekli mobil alamayız oğlum. Bize Java oyuncular lazım yani arkadaşlar. Bilgisayar. Allah Allah, biz neredeydik ki? Evet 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 evet.
Tamam, güzel. Şimdi geri dönelim ve videonun kapanışını yapalım. Ulan Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'tan home çekmiştim. Uyuyalım. Ne oldu animasyona diye diyeceksiniz. Kaldırdım. Çünkü eğer animasyonu şey yapsaydım. Animasyon sadece fabrikte var. Fabrikte de şey olmuyor arkadaşlar yani. O yüzden. Tamam. Setimizin canı bu kadar. Ben zaten doldururum yine. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Birazdan yatakları alıp geçeceğim yine. Görüşürüz ve bay bay.